Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda şu an yapacağımız şey kutupsal koordinatları gösterimine bakacağız. Neden? Çünkü pol komutunda kalmıştık. Pol komutumuz şu şekilde. Kutupsal koordinatı olan işte burası x, burası y diye çizilmiş bir koordinat sistemimiz var. Ve ben buranın birebir olan kısmını alayım. Kolaylık olsun. Ve ben bunun buradaki R'yi bulmak istiyorum. Nasıl bulacağım? Bunu bildiğimiz gibi direkt şu şekilde R, R kare eşittir birin karesi artı birin karesi A kare artı B kare eşittir R kareden bulabiliriz. Bu da kök ikiye tekabül ediyor. Peki kök iki nedir diye baktığımız zaman şuradan bir virgül dört yüz on dört kırk bir kırk iki bir virgül kırk bir kırk iki diye yazarsak şuraya şurada dursun. Evet, işte pol komutu bu değeri biz şu işlemi yapmadan daha hızlı bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Bu kadar basit bir şeydi. Şunu yapmamızda çok sıkıntı olmayabilir ama daha karmaşık ve daha büyük sayılarda bunlar, hele ki karenisinin karekökü hesap makinesiyle yaparken sıkıntı olmayabilir ama hız konusunda işe yarayabilir. Kullanımınıza bağlı olarak derken şu değerle bu değer aynı değer olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, peki buradaki açı buradaki açısı kaç? Tanjant karşı bölü komşudan bulabiliriz bunu da. Alfa eşittir bir bölü birden bir. Tanjant bir. Onu da şuradan tan üzeri eksi birden direkt onu gösteriyorum. Tan üzeri eksi bir, bir ise kırk beş. Yani burası kırk beşmiş. Ha, biz zaten burası bir, burası da bir ise bunun kırk beş olduğunu zaten biliyoruz. Matematik ve geometri bilgimizle. Ee, şimdi biz bunu pol komutuyla tekrar şey yapalım. Bunu yaptıktan sonra bir de ben bunun e, açısını bulmak istiyorum dediğim zaman şuradaki R L C komutuna basıp tanjanta basıyorum ve kırk beşi buluyorum. kırk beş derecelik açısını buldum. Peki bunun tam tersi. İşte bana dese ki R eşit otuz, alfa açısı da altmış olan bir şey çiz dese ne yapabileceğim? Bu şekilde yapacağız.
Buradaki olayımız da şu. R otuz alfa altmış. Bunu sıfırlıyorum. Shift'e basıp rec yazıyor. Zaten bastığımda geliyor rec polun üstünde. Shift'e basarak yapıyorum. R'miz kaçtı? otuzdu. otuz virgül altmış diyorum. on beş. Bu x'imiz on beşmiş. Şuradan R C L ve tana tekrar bastığım zaman diğer R'mizde Y'mizde yirmi beş virgül dokuz yüz seksen. Bunun doğru olup olmadığını şu şekilde kontrol edebiliriz. otuzun karesi eşittir on beşin karesi artı yirmi beş dokuz yüz seksenin karesi. Yani şurada küsurat var, ona takılmıyorum. on beşin karesi diyorum. Artı yirmi beş virgül dokuz yüz seksenin karesi diyorum. sekiz yüz otuz üç kök ans diyorum buraya. yirmi dokuz virgül dokuz dokuz küsurattan dolayı gördüğünüz gibi otuz çıktı. Veyahut da şu şekilde yapabilirim. Pol diyorum on beş virgül yirmi beş nokta, aslında burada on virgül yirmi beş gibi olduğu için oraları karıştırmamak lazım virgülle noktayı. Eşittir diyorum. Şu değeri gördüğünüz gibi çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu pol ve rec komutlarımız burada tamam. Daha sonra burada N, C R, permütasyon ve kombinasyon burada. Kombinasyon sarı renkli de permütasyon görüyoruz. Buradaki olay da nedir arkadaşlar? Öncelikle hangi sayının permütasyonu alacağım? on. Permütasyon mu alacağım, kombinasyon? Önce kombinasyon alalım. Tıkladık. Kaç? iki. onun kombinasyonu al iki. kırk beş. onun kombinasyonu iki aldığım zaman kırk beş. on kombinasyon beş aldığım zaman iki yüz elli altı. Permütasyon alırsam on shift N C R, tabii ki şeyi girmedik. on shift N C R'ye bastıktan sonra iki dedim. doksan. Permütasyonu doksan. Kombinasyonu kaçtı? kırk beşti. Bunları hesaplayarak bulabilirsiniz. Daha sonra burada bir de e, şey var.
Hyper fonksiyonu diye geçen fonksiyonumuz var. Şu şekilde bu hiperbolik fonksiyon olarak geçen bir tanım. Bu hiperbolik fonksiyonlarımızı biliyoruz. Nerede hiperbolik aslında nasıl oluyor? Ee, böyle yay şeklinde olan fonksiyonlarımız e, diyebiliriz. Bu burada nasıl bir durum olabiliyor? Şöyle böyle şöyle bir durum var. Hiperbolik tıkladığımız zaman cos, cos'un hiperbolü veyahut da işte sin hiperbolik yapıyoruz. Mesela otuz dedim. Yani hiperbolik fonksiyonları hesaplarken sin otuz hiperboliği, sin yirminin, sin otuzun hiperbolik fonksiyonu olarak alabiliyoruz. Burada şu fonksiyonlarımız var. Şurada kök shift'e basılı olarak kök x var. Şimdi yirmi diyorum, shift diyorum ve otuz. otuz kare köklü küp kök var şurada. Bu da yirmi. Yani kök yeri, kare köklü şurası iki idi. Bu yirmilisi. Diyerek direkt kökü yirmisi şurada küp kök var. yirmi demeyeceğim tabii. Önce shift, bu sefer zaten küpü direkt geliyor ve oldu. Burada e, şurada zaten kök direkt şu kök sayısı da karekökü alıyor. Burada da shift'e basarak istediğiniz bir kökü alabilirsiniz. Daha sonra şurası var. Ee, şöyle göstereyim. bir shift x üzeri eksi bir dediğimiz yerde bir. Neyi alıyoruz burada? Şöyle göstereyim. yirmi falan filan. yirmi çok büyük olduğu için üç diyorum. Tabii ki permütasyon şu şekilde. Permütasyon neydi? bir, iki, üç çarpı bunlar. bir çarpı iki çarpı üç altı olduğunu görüyoruz. Permütasyon ee, hesabı bu şekilde. Başka bir fonksiyon burada kaldı mı diye bakıyorum. Şu an başka bir fonksiyon e, kaldığı konusunda bir şey kalmadı. İyi günler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.